Aşağıda verilen özelliklerden hangisi kuşlarda, memelilerde ortak olarak gözlenir? A. Göğüs ve karın boşluğunu ayıran diyaframın kaslı olması. B. Ağızda dişlerin bulunması. C. Vücudun kıllarla örtülü olması. D. Alt deride ter bezlerinin bulunması. E. Vücut sıcaklığının sabit olması. Arkadaşlar, göğüs ve karın boşluğunu ayıran diyaframın kaslı olması sadece memelilere ait bir özelliktir. Yine ağızda dişlerin bulunması sadece memelilerde görülürken kuşlarda ağız gaga şeklinde olup diş bulunmaz. Vücudun kıllarla örtülü olması yine sadece memelilerde görülür. Kuşlarda vücut yüzeyi tüylerle örtülüdür. Alt deride ter bezlerinin bulunması yine sadece memelilerdedir. Vücut sıcaklığının sabit olması bu hem kuş hem de memelilerde ortak gözlenen bir durumdur. Kirli ve temiz kan ayrı ayrı dolaştığından kuşlarda ve memelilerde vücut sıcaklığı sabittir arkadaşlar. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E şıkkıdır.